Arkadaşlar gerçekten bıktım artık yani. Vallahi yapacak diyecek bir şeyim yok. Arkadaşlar gerçekten bıktım artık yani. Bu Metoven üyeydi. Büyük ihtimal ilk şeyden sonra çıktı. Yani çünkü yorumlarda ilk çekilişten sonra yorumlara bayağı bir şey yazmıştı. Aboneydi. Şimdi abonelikte görünmüyor arkadaşlar. Tekrar baktım. Abonelikte görünmüyor Metoven. Az önceki çekiliş şeyinde. Şimdi bazı arkadaşlar da şey yapmış. Yazmışlar tekrar akrabası falan diye. Akrabam değil arkadaşlar. Arkadaş yani bu 3 çekilişte özellikle sürekli yazıyordu. Kendisinde bilgim var. Şimdi bir önceki çekilişte kendisine çıkmayınca büyük ihtimal abonelikten çıktı. Tekrar çekilişinde şu anda aboneliği görünmüyor bana. Abone olmadığı için arkadaşlar bunu iptal ediyorum. Metoven'i. Hemen tekrar çekilişini yapıyorum. Aynen aynen Emirhan, tekrar çekilişini yapıyorum şu anda. Şu anda tekrar yapıyorum. Tekrar, evet. Metoven şansına küssün artık. Ha, abonelikten çıkmaması lazımdı. Şimdi sahip, şimdi yapıyorum. Tam şu anda yapıyorum sahip. Aze Texno. Aze Texno arkadaşlar. Bir bakalım üye mi? Abone mi? Ya. Evet arkadaşlar. Aze Texno'ya çıktı. Bana da abone.
Artık arkadaşlar yapacak bir şey yok. Azetexno'ya hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok dediğim gibi. Sağlık olsun diyelim. İnşallah bir dahaki sefere. Ama gerçekten yani bu çekiliş işleri <laughs> canımı sıktı yani, öyle söyleyeyim. Sosyal medyası var. Evet, sosyal medyası var Emirhan. Sosyal medyasını koymuş. Azetexno'ya hayırlı olsun arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. İnşallah başka çekilişte görüşürüz diyeceğim ama canlı yapar mıyım bilmiyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.